Beyler grup seslerini de paylaştım. Şu anda yani grup sesimiz de duyuyor.
Hayır, niye paylaşıyorum?
Aynen.
Ben konuşmayacağım.
Bütün mikrofonlar duyuluyor.
Bana bıçak bıçak.
Dur dur yapma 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 yapma. Gel şuraya gel.
Oha, araba uç.
Şuraya gel şuraya.
Bekle, bekle.
Lan gel lan şuraya. Kaç. Bak şuna binebiliyorum ben. Şuna binebiliyorum. Şu.
Ah kafama.
Şuna binebiliyoruz kanka.
Gel bin buna. Ben binemiyorum ona.
Sen buna bak. Buna binebiliyorsun.
Tamam güzel.
Oğlum.
Benim tipim çok güzel değil mi?
Bak bir kişi şu anda bir kişi yayına giriyor.
Baksana bana bir.
O da kim acaba?
Sakın çıkma. Ben. <laughs> Yeah, evet. <laughs>
Adam gruptan çıktı ya. Oğlum şuraya git şuraya. Gir lan şuraya. Gir şuraya gir şuraya.
Binemiyorum.
Lan gir şuraya. Ya gel araba çalalım.
Binemiyorum.
Açık açık araba çalalım ya. Yürü git.
Ben çalacağım, bekle. Ben güzel araba seçiyorum.
Sen çalacaksın daha kim çalacak?
Ben araba geçmek. Daha fake.
Nereye gitti lan?
Ambulans çalalım mı? Oo şu jip güzelmiş, gel şu jipi çalalım.
<laughs> Gir gir çal çal.
Çalalım mı? Ne diyorsun lan?
<laughs>
Oha! Oha! Yeri be yer şey. Gel bin.
Abi nasıl ya?
Lan binsene.
Ya sen e, ben de bir araba çalıyorum. Bak beni takip et tamam mı o arabadayken?
Oha, kadını ezdim. Kadını ezdim. Kadın yok oldu.
Ha ben seni bizim e, takımın babasına davet edeceğim.
<coughs>
Davet edeceğim. Ya daha aynen.
Bizim takımın babası. Ben happy, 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 happy. Of, kadına bir koymuşum adama da. Lan ben ne biçim polisim, herkes öldürüyor.
Oğlum sen neredesin?
Yalnız ben senden daha...
Beni takip etmiyor mu?
Lan bu sen arkandayım mal. Anın, anın dur lan dur sakin. Ya oyun kasmasa Ser, Ser, Murat sende kasıyor mu?
Bizim baba orada baba. Celal baba orada.
Ha bak bizim baba şu. Baba şu. Arkanda bak bizim. Yok senin.
Atletli mi?
Yok yok benim C S A üstü bak yanımdayım. Ne haber Pampa? Pampa ne haber?
Ba- niye baba diyorsunuz ona?
Ha takıma oturdu da. Buna Pampa diyor. Bak şimdi ben bunun arabasına binebiliyorum bak.
Lan arabayı çaldı şerefsiz.
Görüyor musun kanka? Ben bunun arabasına binebiliyorum.
Niye binemiyor?
Bak yanında oturuyorum.
Ben niye binemiyorum?
Bak gördün mü? Şu aynı gruptayız biz.
Ben ben de gruba davet et. Nasıl gideceğim ben sizin gruba?
Onu ben de bilmiyorum. Ya e, gruba olan kişi bir mesaj yazsana, bir şey denemek istiyorum. Mesaj yaz. Oğlum gruba girsin birisi, mesaj yazsın YouTube'dan. Hatta yayına birisini davet edeyim, doğru ya. Bir dakika. E, e, hani Sedat'tı değil mi senin adın indiren?
Ama Ali Fırat yazılıyor.
Hayır hayır. A P B'yi indiren.
Aa bana yayın davet at. Hadi izleyelim. Hem izleyip hem nasıl oyun oynayacağım ben? Benim yanıma gelsene.
Ya öyle değil oğlum.
Benim yayınıma gel.
Sen izlemeyeceksin. Herkes davet et.
Tamam, davet ettin ama gelmeyeceğim daha. Amca, abi, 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 abi yalayım mı abi?
Dur Ayberk, nasıl yapacağım buldum.
Abi, abi yalayım mı abi?
Dur kan yerinde dur, yerinde yerinde.
O ne vuruyor lan? Aa adamla team oldum. Adamla team oldum. Davet edeceğim adamı.
Oğlum ya ben nasıl yapacağım bunu ya?
Abi, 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 abi. Abi, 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 abi. Lan beni gruba ağzını ederim ha. Ha, arabanı da patlatırım ha. Kanka silahları nereden alıyoruz?
Selamünaleyküm kanka.
Ben silah alacağım.
Selamünaleyküm. Hmm. Şimdi bugün A P B oynuyoruz.
Oha, tekliyim ben.
Ee, evet.
Lan oha, biri, biri bizim adamı öldürdü.
Öldüm.
Lan sen ne yaptın?
Ya yayını açmak da cidden mant yani güzel bir mantıkla çalışıyor. Hoş bir kişi daha geldi. Ona da hoş geldin. Bugün A P B oynuyoruz. Yanımızda Ayberk var. Hmm.
Evet ben ben Ayberk, merhaba. <laughs>
Şu anda birisi çıktı kanka.
Ben onu duysaydım ben, ben onu duysaydım çıkar.
Neyse. Şu anda sen neredesin? Ben kayboldum.
Ben de benim bütün mermilerim bitti. <coughs>
Tamam.
Babanın yanına gel. Babanın yanındayım ben. Babanın yanındayım.
Babanın yanında mısın? Dur geliyorum.
Hı hı. Baba, baba arkanı elliyim baba.
İşte X-Dracox bizim Celal Baba. Yani Celal Baba'ya gideceğiz. Bakayım.
Çocuk reklam yapıyor. Reklamcı reklam yapıyor adam. Arkadaşlar reklam yapıyor.
Neyse.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Çocuk güldü lan. <laughs> What the fuck diyor şu an biri.
Tamam. Yayını izleyenlerin sesini duyabiliyor musun?
Yok.
Celal Baba'ya ölüm. Celal Baba'ya ölüm.
Lan oğlum seni gruba davet etmem lazım. Nasıl ya?
Bilmiyor, beceriksiz. Oha araba
Ana. Bir dakika. Benim bu gruptan çıkmam mı lazım o zaman?
Ben ambulansa biniyorum, gel. Oha arabayı çalıyorum bil.
Tamam. Olurum. Şimdi olamam.
Ya bunun fren...
X-Dracox'tan ayrılmam lazım ben, benim bu.
Ya üf, keşke haydut olsaydık. Kimse kovalamıyor. Çok sıkıcı. Polis olmak. <clears throat>
Kanka şey yapsana. Dracox'u ekleyeyim. Dracox'u ekle, onun grubuna katıl.
Oha. Ambulansa patlattım. Dracox'u nasıl ekleyeceğim? Nereye ekleyeceğim?
Benim yanıma gel, Dracox orada.
Neredesin sen? Sen neredesin o zaman? Oha araba gitmiyor. Lan git, yeni aldım seni.
Bu arada e, amaçsız ismim gözüküyor. Yani ben yayını bitirdiğimde yorumlardan sana tıklayıp girerim sana.
Aa.
Abone olurum. Sen onunla şey yap.
Sana araba patlıyor. Kaç. Kaç.
Tamam.
Aha sen değil misin şu?
Hani bak yukarı, bir dakika, yukarı çıkıyorum şu anda.
Yok değilmiş. Değilmiş. Bekle bekle sen değilsin. Ya ben yumruk almak istiyorum. Elimde hiçbir şey yok.
What the fuck?
Nasıl öldüreceğim ben adamları?
Sen benim ismimi nereden biliyorsun, ayıptır söylemesi de.
Senin adın Sokucu Türk.
Lan amaçsız oyuncu ee, sen kimsin hocam?
Gerçek adı da Hako. Hako.
Haktan.
Hako. Hak, Hako, Hako.
Haktan.
Tamam hak, hadi haktan olsun.
Zaten haktan.
Aa kardeşim. Kardeşim. Aa. Lan niye bırakıp
Çal keke çal. Oğlum benim grubuma nasıl gireceksin sen ya?
bu
Kan bana doğru nişan al, tamam mı? Kareye basılı tut.
vuramıyorum.
Kareye. Basılı tut. Bir dakika lan.
Evet. Oha bir havai fişek al.
Oğlum sen criminal mı seçtin ya?
Evet.
Bana kareye basılı tut.
Oh.
Tuttun mu?
Bastım.
Neler çıktı sana böyle, join group falan çıktı mı?
Wine profile Inceptional print message me, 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 söyleyemiyorum. Mesaj, group invite, remove friend ve ignore.
Group invite yap. Group invite yap. Group invite yap. Ana ben yapayım lan group invite. Neyse sen yap ya.
Benim lan benim grubum yok.
Sen yap bir. Tamam ben seni Tamam ben seni davet ettiğim gruba.
Lan bak hayırdır sen oğlum.
Seni davet ettiğim gruba. Sol üstte telefon gibi bir şey mi geldi?
Göremiyorsun. Nereden göreceğim?
Sol üstte telefon gibi bir şey gelmesi gerekiyor.
Yo.
Ben bu yayını kapatacağım ya. Hiç kimse izlemiyor zaten.
Yayın kapanmıyor. Yayın kapanmıyor. Sol üstte bıçak işareti.
Hayır, onun biraz sağısında.